R N Donanım'dan hepinize merhaba dostlar. Bugünkü videomuzda Xiaomi telefonları nasıl hızlandırabiliriz bunu göstereceğim. Yüksek segment bir telefon kullanıyorsunuz. Büyük ihtimalle bu videoyu izlemenize gerek kalmayacak. Fakat orta segment ve giriş seviyesi bir telefon kullanıyorsanız bu videoyu izleyip telefonunuzu ilk günkü aldığınız gibi olmasa da bir nebze hızlandırabilirsiniz. Şimdi burada ilk önce bahsetmem gereken gereksiz uygulamaları kesinlikle kaldırın. Sallıyorum ki Among Us ben oynamıyorum. Bunu kaldır diyorsunuz. Kaldırdığınız zaman zaten direkt kaldırılıyor. Üst tarafta da bazen Ghost'tan kalan artık diye bildirim geliyor. Oradan da artıkları silebilirsiniz. Diğer bir özelliğimiz cihazınızın yazılımını genellikle kontrol edin. Yeni güncelleme gelmiş mi diye. Çünkü bu güncellemeler bazen telefonu hızlandırabiliyor fakat genellikle yavaşlatıyor. Yani Xiaomi'de böyle bir sıkıntı var. M I U on iki güncellemesiyle birlikte neredeyse bütün telefonların batarya kullanımı azaldı ve performans olarak da bir düşüş yaşandı bazı telefonlarda. Hepsi için demiyorum. Kullanıcı yorumlarına göre söylüyorum. Güncelleme geldikten sonra size önerim temiz bir format atmanız. Yani yedeklerinizi alın. Telefondaki fotoğraflar, videolar ve müziklerinizi alın. Ondan sonra temiz bir format atın. Telefonunuz yine eskisi gibi olacaktır. Diğer bir özelliğimiz senkronizasyon. Senkronizasyon ne? Ondan bahsedeyim. Senkronizasyon galerideki fotoğrafları, videoları ya da yeni şeyleri arka planda yedekliyor. Yani senkronizasyon aslında arka planda yedekleme işine yarıyor. Dediğim gibi orta segment ve giriş seviyesi bir telefon kullanıyorsunuz. Bunu arka taraf yaptığı zaman hem Wi-Fi kullanımı ya da mobil veri kullanımı artıyor. Oyunlarda falan ping girebilir ve arka planda az da olsa telefonu yavaşlatabilir. Benim önerim eğer senkronizasyon yapacaksanız senkronizasyonu elle yapmanız. Bu açıksa şu şekilde bunu kapatmanızı öneriyorum. Bu şekilde kapatabilirsiniz. Diğer bir maddemiz hafıza kartı. Şimdi hafıza kartı takıyorsunuz fakat burada yüksek okuma yazma değerlerine sahip hafıza kartı takmadığınız için telefonunuz bir nebze de olsa yavaşlıyor, hatta bazen takılmalar yaşıyor. Benim telefonumda hafıza kartı desteği yok fakat hafıza kartı desteği olan Xiaomi cihazlarda kesinlikle ucuz diye kaçınmayın. Biraz daha fazla verin. on yirmi lira fazla verin. Biraz yüksek okuma yazma hızına sahip hafıza kartı alın ki telefonunuz bunu rahatça okuyup yazabilsin ve takılmadan telefonunuzu kullanabilirsiniz. Gelelim diğer bir özelliğimize. Burada güvenlik kısmına giriyoruz. Güvenlik kısmında daha demin temizlemiştim temizleyiciyle ama size yine göstermek için göstereceğim. Temizleyiciye giriyorsunuz burada. Arka planda kalan ön bellek dosyalarını siliyor. Ön bellek dosyaları ne peki? Ön bellek dosyaları, sallayayım ki YouTube'da video izliyorsunuz. Arka tarafta çöp olarak kalıyor. Instagram'da geziniyorsunuz. Gördüğünüz fotoğraflar ve videolar arka planda kalıyor. Ön bellek temizleme bu işe yarıyor. Ve artık dosyaları da çok olmuyor zaten. Arka planda siliyor. Gelelim diğer bir hız arttırma yöntemine, RAM'i temizleme. RAM'i temizlemişken burada size bir şey daha söylemek istiyorum. Kesinlikle Xiaomi'nin kendi uygulamasından başka bir uygulama kullanmayın. Yani hız arttırıcı gibi uygulamalar kullanmayın ya da antivirüs programı da kullanmayın. Çünkü bunlar da aslında tersine etki yaratabiliyor giriş seviyesi ve orta segment telefonlarda. Siz aslında RAM'i falan temizlediğini zannediyorsunuz fakat RAM'i temizlemiyor. Hani uygulamaları anlık olarak kapatıyor ama geri tekrardan açılıyor.
Ve arka planda çok sık çalıştığı için telefonunuzu yine yavaşlatma etkisi yaratabiliyor. Burada Xiaomi ile gelen kendi uygulamasını kullanın. Pil kısmına gelelim. Pil tasarrufunuz açıksa telefonunuzun hızlanmasını istiyorsanız arayüzde bunu kapatın. Ama şarjınız biraz daha hızlı gidebilir. Pil tasarrufunu da her zaman kullanmayın. Bazen olumsuz etkiler de bulunabiliyor bataryada. Piliniz azsa sallıyorum ki yani bir günü çıkarmanız lazım. Pil tasarrufunu açabilirsiniz. Eğer çok gerçekten batarya ihtiyacınız varsa ve şarjınız azsa ultra pil tasarrufunu açıp da uzun süreli telefonunuzu kullanabilirsiniz. Şimdi giriş seviyesi ve orta segment telefonlarda bazen M I U on iki güncellemesi geldiyse arayüzde sıkıntılar olabilir. Bunun için size şunu öneriyorum. Play Store'a girip Nova yazınca, Nova yazalım hemen şuraya. Nova Launcher çıkıyor. Nova Launcher'ı yükleyin. Zaten tema olarak gösteriyorum. Çok sade ve akıcı bir arayüze sahip. Hem de normal beyaz mod ve dark mod, yani karanlık mod da bulunuyor. Bunu kullanmanızı öneririm. Sade bir tasarıma sahip ve bence hiç kasmıyor bu arayüz. Çünkü Samsung Galaxy S beş mini telefonunu da denedim. Hani arayüz olarak hiç kasma yok. Bir başka daha launcher göstereyim size. E V Launcher. Buna tıklıyorsunuz. Bu da gördüğünüz gibi sade bir tasarıma sahip gördüğünüz gibi. Hem şık hem de sade bir tasarımla karşımıza geliyor. Eğer M I U on iki arayüzünde sıkıntılar varsa bu launcher'ları da kullanabilirsiniz. Diğer bir önerim, telefonu yatmadan önce ya da şarjı taktığınız zaman hemen iki saniye güç tuşuna uzun basıp yeniden başlat seçeneğine tıkladığınız zaman telefonu en azından bir yeniden başlatın, telefon kendine gelsin. Çünkü uzun süre çalıştığı zaman dediğim gibi arka planda uygulama birikiyor ama yeniden başlattığınız zaman ya da kapatıp açtığınız zaman telefon biraz da olsa kendine gelmiş oluyor. Çünkü uygulamalar tekrardan başlatılmıyor. Siz girdiğiniz zaman başlatılıyor. Bunu da arada sırada yapmanızı öneririm. Yani bir günde ya da iki günde bir yapmanızı öneririm. Gelelim diğer bir özelliğimize. Ayarlardan girelim. Telefon hakkında. Depolama. Gördüğünüz gibi benim hafızam çok dolu. Hani burada baktığınız zaman zaten videolar bayağı yer kaplıyor. Burada hafızayı olabildiğince boş tutmaya çalışın. Çünkü fark ettiyseniz telefonunuzun hafızası doldukça bize verdiği performans azalıyor. Bu eski telefonlarda da aynıydı, yeni telefonlarda da aynı. Yani bunu size öneriyorum. Ama en temizi bence format atmak. Yani en az altı ayda bir format atmanızı öneririm. Çünkü telefon kendine geliyor. Yeni baştan sıfır halde almış gibi oluyor. Ama format atmak istemezseniz gereksiz uygulamaları ve yüksek dosyaları kesinlikle silin. Ya da o kadar lazım değilse bilgisayarınızı ya da internete yedekleyebilirsiniz. Son bir özellik göstereceğim. Aslında hızlandırmıyor fakat animasyonları hızlandırıyor. Şimdi buradan geliştirici seçenekler geldikten sonra ek ayarlar, en alta iniyorsunuz ve geliştirici seçenekleri buluyorsunuz. Burada animasyon hızı var. Buradaki bütün animasyon hızlarını animasyon kapalı derseniz bayağı hızlı bir geri gelme ve hızlı girme özellikleri bulunuyor. Hızlı girişi görüyorsunuz zaten. Direkt geri kaçtığınız zaman hemen hızlı bir şekilde kapatıyor. Yani burada sadece animasyonsal olarak bir hızlandırma oluyor. Telefonu böyle oyunlarda vesaire hızlandırmıyor. Bunu da en son önerdim zaten. Sadece sizi kandırıyor. Yani aslında telefonu hızlandırmıyor. Belki de giriş seviyesi telefona sahipseniz yan etki de yaratabilir. Çünkü açılımı bayağı hızlı yaptığı için giriş seviyesi telefonlarda bu tersine etki yaratabilir. Bence direkt bir X'te kullanın. Video buraya kadar dostlar. Gerçekten videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, bu tür videolardan ya da telefon inceleme, telefon karşılaştırma videoları gibi videolardan haberdar olmak istiyorsanız alt taraftan abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.